Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sürprizimiz var. Önce sizi kuzenimizle tanıştıralım ve biz tatildeyiz. Bu kuzenimiz Enes ve sürprizi gösteriyoruz. Biz tavşan aldık arkadaşlar. Videonun adı da tavşan alıyoruz. Ve biz al ve biz tavşanlarımızı nasıl aldığımızı artık anlatırım. Biz bir yere kahvaltı yapmaya gitmiştik. Orada da bir kişinin tavşanları vardı. Onların yavrularının olduğunu duyunca bize de tavşanları verdiler. Biz bunu aldık. Kuzenimiz de bunu aldı.
Kardeşim sana çok kızarım.
Ve bunlar kardeşmiş. Evet, şimdi biz onlara kafes bulamadığımız için ve sepet bulamadığımız için bahçe sepetine koyuyoruz.
Kakanı yapar. O ay. Kaka yapmış hala.
Ve adlarını söyleyeyim. Önce kuzenim kendi tavşanının adını söylesin.
Pamuk. Akıllı.
Ve bizimkinin adı da Pamuk. Biz tavşanı aldığımızda kahvaltı yaptığımız yerde biraz tavşanla oynuyorduk. Orada da tavşan arabanın altına kaçtı. Biz koşturdu koşturdu. Biz onu bir türlü yakalayamadık. En sonunda yakalayabildik.
Evet, ben de kaçtım.
Ve bunun adı ve bunun Bunlar otçul hayvanlar, ot sebze yerler. İşte patileri.
Ya canım.
<laughs> Peki ya. Canın acı, dur canın acıyacak. Önce şimdi biz size hayvanların koşmalarını göstereceğiz.
Kaçalım.
O kız kız. İşte yürüyor. <laughs> Canım ne yapıyorsun öyle sen canım? Pamuk ne yapıyorsun?
Akıllı, ne yapıyorsun?
<laughs>
Anne.
Bakma ona. Tavşanlarla ilgili bildiğiniz değişik şeyler varsa yorumlara yazın. Belki videonun ikinci bölümünü çekip ekleriz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Yıp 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 yıp.